Bu oyun artık dolar mı kazandırıyor? Işık hızında özel airdrop crypto testnet videolarını yayınlayan tanıtan kanaldan merhabalar efendim. Bu videomuzda da aslında haftalardır benden yorumlarda çok istediğim bir oyunu gösteriyor olacağım. Yepyeni bir sistemi gelmiş, aylar önce anlattığımız bir oyundu. Artık dolar mı kazandırıyor? Bu oyun nereye doğru gidiyor görüyor olacağız. Öncelikle senin isteğin doğrultusunda videoların gelmesini istiyorsan aşağıda abone olup zil bildirimlerini açıyorsun efendim. Ve biliyorsunuz ki yepyeni bir sistem de getirdik. Artık aylık 250 dolar değerinde çekilişle token dağıttığımız seriler başlıyor. Bu serilerin hiçbirini kaçırmak istemiyorsak her videonun altına video ile alakalı en özel yorumlarımızı yazmayı unutmuyoruz. Broliz'le alakalı yepyeni videolar geldikçe de çekiliş hakkı kazanıyor olacaksın. Her ay başında çekilişimiz olacak. Hiçbir kanal her ay 250 dolar değerinde bir dağıtım yapmıyor. O yüzden değerini bilelim ve aktif bir şekilde katılmaya çalışalım. Her ay zaten bu isimleri Telegram kanalımızda açıklayacağız. Yorumlara sabitleyelim. Telegram kanalımıza gelirsen de bunları kaçırmamış olursun. Şimdi efendim çok istediğin ayrıntıları anlatmaya başlayalım. Bahsedeceğim oyun Cattea oyunu. Daha önce hiç duymayan veya katılmayan varsa yorumlara dediğim gibi linkini yine sabitledim. Oradan bir bakarsınız. Cattea'de son güncellemede neydi? Kazan kısmında artık kazançlar yeşil para kısmında olmuştu. Bu yeşil para sayesinde aslında biz Catty'lerimizi daha çok arttırabiliyoruz. Biliyorsunuz şu temel sarı paramız bizim Catty. Ya bu Catty olmadan hiçbir işlem vesaire yapamıyoruz. Bu Catty'lerin de her birinin bir değeri olduğunu biliyoruz. Söylenilen gereği her 1 milyonluk Catty 1 dolar değerinde olacak ama bu ne zaman çevrilir, ne zaman airdrop olur onu bilmiyoruz ama ona göre hesabı yapabiliriz. Ticaret kısmında yepyeni bir BTC Dash diye bir oyun geldi. Buna start denen başladığımız zaman burada aslında görüyoruz ki ketilerimizi harcayarak belli risklere girerek gümüş parayı kazanabiliyoruz. BT Cat diye. Mesela ben 30 dolar değerinde bir BT Cat kazanmışım. Bitcoin'in değerine göre hesaplanıyormuş. İster buradan mesela BT Cat'lerimi kazanırım, stake ederim, bunları daha çok şey yaparım. İster bunu çekim yapabiliyormuşum. Tabii ben böyle çok tecrübe etmiş biri olarak söylemiyorum. Sizler bunu söylediğiniz için anlatıyorum. Ben daha henüz burayı tecrübe etmiş değilim. Bir iki kez oynamıştım. Nasıl kazanıyorduk bunları bir görelim. Böyle bir avantajımız var. Mesela 1 dakika kalmış. Şurada görüyorsunuz değil mi? Her buraya girdiğimiz zaman şu 1 dakikalık şeye mutlaka girelim. Katıl butonuna basalım. Bu ne demek? Katıl butonuna mesela diyor ki şu an 1000 kişi içeride, 10 kişiye dağıtacağız. Toplamda 17.500 dolar değerinde keti dağıtacağız. Yani kişi başı belli bir keti dağıtılacak. Yarın bir gün mesela bir airdrop yaparsa en azından buraya girdiğiniz zaman direkt çekilişe katılın. Ona göre ondan sonra sat veya al yapacağız. Şimdi burada mantığımız nedir bizim? Bombs diye bir oyunumuz vardı. Oradaki aynı mantığa benziyor. Orada da mesela çok kazandırmıştı zamanında. Burada mesela şimdi aşağıda görüyorsunuz şöyle sürükleyebiliyorum. BTC'ye bir yatırım yapıyorum. Bir sanal yatırım gibi düşünebilirsiniz. Bunu mesela ne kadar yatırım yapıyorum? Aşağıda yazıyor. Mesela 1700K'lık keti yatırım yapıyorum mesela veya 3K'lık. Ne kadar fazla sisteme Çıkarsam fazla yatırım yapmış oluyorum. Bu yatırımlar da 2 dakikada bir, 3 dakikada bir, 5 dakikada bir bir değer oluşturuyor. Nasıl? İşte örnek veriyorum, şu an yükseliş eğrisinde değil mi? Kazananlara girememişiz bu arada çekilişte. 10 dakikalık bir tur mesela yine bu çekilişe giriyor. Şimdi mesela kapanış 3 dakika diyor. Ben burada bakıyorum duruma. Şu an BTC yükselişte mi, düşüşte mi? Örnek veriyorum, son kısımlara bakıyorum. Son olarak %458 düşmüş. Ondan önce %57, %750 düşmüş. Ondan önce artmış. Bunlara bir bakıyorum. Biraz da şans meselesi olduğunu düşünüyorum bu tarz şeylerin. Ona göre alıyorum veya satıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Sat dediğim zaman ya bu 3 dakika sonra, 2,5 dakika sonra, kapanış 2,5 dakika sonra ya bu düşecek demek istiyor. Al dersem de bu yükselecek demek istiyor. Mesela 2 dakika 23 saniye boyunca şu an mesela hep düşüş eğrisinde değil mi mesela? Ben diyebilirim ki işte 9750 cat yatırdım. Sat diyorum. Pozisyonunu bu şekilde mesela bekliyorum. Mesela şu an ROI %30'da niye? Hala düşüş değerinde. İstersen pozisyonu kapatabilirim bu şekilde. %64 değerinde ekstradan keti kazanmış oldum. Düşüş diye tahmin ettim. Ne oldu? Düşüşü doğru bilmiş oldum. Yani bu kapanış süresince düşeceğini veya artacağını tahmin edersiniz. Mesela ben düşecek dedim, düştüğünü gördüm. %30, %50. Buna bir karar verirsiniz. Ondan sonra pozisyonu kapatırsınız. Ketilerinizi arttırmış olursunuz. BTC, BT ketinizi arttırmış olursunuz. Burada çünkü kazandıkça BT cat kazanıyorsunuz. BT cat kazanmanız dediğiniz şey de bir hesabı var mesela burada. Dolar değerinde bir hesabı var. Burada bir kazanç sistemi oluşturmuşlar. Bu kazanç sistemiyle birlikte yapım halinde olan yeni bir kazanç sistemleri daha geliyor. Ne olacak gerçekten ben de merakla takip ediyor olacağım. Bunun haricinde biliyorsunuz ki airdroplardan öte çok önemli bir yerli milli platformu desteklemeye devam ediyoruz. Orada da dediğim gibi çok büyük airdroplar olacak ve aylık onlar sayesinde de 250 dolar değerinde çekiliş yapma hakkımız olmuş oldu. O yüzden her video özel görüşlerini bekliyoruz. Sen de çekiliş hakkı elde etmek istiyorsan o platformla alakalı yine linki de yorumlara sabitledim. O platforma için katılmayanlar çekilişe de katılmamış oluyor. Onları söylemiş olayım. Çekilişe katılmak çok basit. Bizleri takip ediyorsunuz. O platformda da takip ediyorsunuz ve her videomuza yorumunuzu yazıyorsunuz. Bu şekilde çekiliş hakkınız olmuş oluyor efendim. Bir sonraki gelecek özel videoda görüşmek üzere. Ne gelsin istiyorsan yorumlayabilirsin. Hoşça ve sağlıcakla kal.